Merhaba arkadaşlar. Bugün Stitch artı bir lüks çevirme siparişini hazırlıyoruz sizlerle beraber. Bu yeni başlayan bir sipariş şeklimiz arkadaşlar bu arada. Bir tane Kuromi kulaklık çıkıyor. Bir tane kocaman bir çok güzel mor çantamız çıkıyor. Hem de cırt cırtlı. Bir tane pembe makyaj çantamız çıkıyor. Bir tane ışıklı kar küremiz çıkıyor. Kuromi çok güzel magnetik bir stickerımız çıkıyor ve Stitch'ini ekliyorum tabii ki kapalı kutu halinde, açık halinde görüyorsunuz arkadaşlar. Çok tatlı bir figürü çıkmıştı bana. Umarım size de istediğiniz figürü çıkar. Hemen linklerimizden sipariş verip siz de bu güzel Stitchlerimizin, labubularımızın ve daha bir sürü ürünümüzün sahibi olabilirsiniz. Siz de hemen linklerimizden sipariş verip her hafta düzenli olarak sipariş verenler arasından yaptığım çekilişe katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Size şimdi biraz da lüks top siparişimizden bahsetmek istiyorum. Bir çevirme hakkıyla bir sürü güzel ürüne kavuşmuş oluyorsunuz arkadaşlar. 1, 3 ve 5 şeklinde katlar olarak gidiyor. Siz de hemen Shopier linkimizden ürünlerimizi görüntülemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Haydi sipariş verin.